Kara sinekle ilgili en iyi mücadeleyi bu yöntemle buldum. Bazıları ya sen bu kara sineği nasıl yakalıyorsun dediklerinde ya sadece reklama da girmesin ama şu rap fare yapıştırıcısını bu kartonlara sürerek, o sinek de meraklı bir hayvan sanırım. Gelen konuyor, gelen konuyor, bu şekilde başka yere dağılmadan, bir de bura köyün girişi olunca köyü kara sinekten koruyayım diye bu yöntemi diziyorum yolun kenarına. Gelen yapışıyor, gelen yapışıyor. Şimdi burada bir haftalık sinek hasılatı var. Herhalde saysak şu an on beş on altı kutu oldu. Hem karton mukavva çöpe giden kartonları değerlendiriyorum. Hem çevreye zarar veren, daha çok lavra yapmaması için, yavru yapmaması için kara sinek, eşek arısı, sivrisinek ve diğer hamam böceği gibi haşerleri kendiliğinden çevreye zarar vermeden yakalamış oluyoruz. Bu yöntemi sadece benim mücadele etmemle de olmuyor. Köylere, tüm evlere tavsiye ediyorum. Yani bunun bir ayıbı gaybı yok. Yani herkes evinin önüne bir tane, iki tane yol kenarına yapıştırsın. Başka hiçbir madde, şekerli bir madde kullanmaya gerek yok. Kendiliğinden sinek toplama merkezi gibi oluyor. Şimdi bu sene her yıla göre kara sineğin daha çok olduğunu tespit ettim ben burada. Onu da nedeni şöyle bahçeleri gezdiğimizde dondan dolayı bir tane koparıp yiyecek meyve kalmadığından, hani bundan önce erikti, kirazdı, duttu vesaire kayısı isimlerini sayamayacağımız birçok şireli, şekerli e, meyvelere konan sinekler o olmayınca mecburen ev etrafında toplanmaya başladı. Bu yöntemle bu yılı da böyle atlatacağız. Şimdi bazıları sorar ya kardeşim sizin orada hiç mi belediye yok, ilaçlama ekibi yok? Valla onu da zamanla geçen yıl e, geliyorlardı ama bu yıl içinde daha halen gelmediler. Buradaki çekimimiz herhangi bir belediyeyi, belediye çalışanı rencide etmek, eleştirmek maksadıyla yapmıyorum. Bunu bir vatandaş örnek olalım. Vatandaşın herkes aynı yöntemle uygularsak bir kişinin yapmasıyla bir çözüm olmaz. Ama herkes aynı anda yaparsa ciddi sonuçlar alacağımıza inanıyorum. Çevreye zarar vermeden, hayvanlara, insanlara, sağlığa zarar vermeden kendi yöntemimizle e, kara sinekle ilgili mücadelemizi yapmış oluyoruz. Ha, bunu yaparken de bir espri mahiyetinde şayet Büyükşehir bizim bu görüntümüzü şayet izler, görür ise Özellikle Feke, Gedikli köyüne gelirken sinek ilaçlama makinesi gelirken yolların çukurunu yamamak için de önden bir sıcak asfalt ekibi gelsin. Çünkü yollarımız da bozuk. Buradan Sayın Başkan'a da yarı esprili bir şaka mahiyetinde e, dokunduruyoruz. Gerçekten sinek avlamaya bile yolların bozuk olmasından dolayı sinek ekibi de gelmiyor. Onda istirhamım, sizleri değerli arkadaşlar rencide etmek istemiyorum. Yani kimseye de eleştirmek istemiyorum ama gerçekten bu sene biraz ciddiyet gerektiriyor. Bu haşerlerle ilgili hep birlikte taşın altına elimizi koymamız gerektiğine inanıyorum. Bu konuda tüm hayvancılarımızı, çiftçilerimizi, evine ve etrafına titiz olan her bireyi bu kara sinek avlama konusunda öneriyorum. Bakın şimdi geliyor, hiçbir şeye gerek yok, bir şey sürmüyorum bak. Geliyor konuyor. Geliyor konuyor. Bak şöyle görüyorsunuz. Evet. Mevzu bu. Şunları bak süreli abartmıyorum on beş dakika oldu. on beş dakikada dört tane karton mukavanın üzeri bu şekilde kara sinekle kaplandı. Herkese beni dinlediği için teşekkür ediyorum.
Yanına otobüse çek.
üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Şimdi ben bu videoyu çekince bazı merak edebilirsiniz. Bu ne diye. Bu benim ev köyün girişinde köye gelen kara sinekleri köye dağıtmamak için bu Tiprat fare yapıştırıcısıyla gördüğünüz bu boş tavuk kartonlarının üzerine sürüyorum. Kara sinek, eşek arısı, bazı sivrisinekleri ancak bu şekilde mücadele ediyorum. Belediyeden kara sinekle ilgili bir mücadele beklentimiz var ama şu an sonuçlanmadı. Herkese tavsiyem bu kara sinek, sivrisinek ve diğer zararlarla ilgili mücadeleyi bu şekilde kendi yöntemlerimizle tamamlayalım.